Kırdın adam.
Tanem burnum kanıyor.
Kim daha iyi araba sürüyor? Kim daha dedikoducu?
Hiç şike yok hiç.
Kim daha nazlı? Kim daha sinirli? Kim daha sinirli? Kim daha şımarık? Kim çok para harcar? Kim daha uykucu? Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Babam yüzünden bir türlü giremedim videoya.
Ne kadar sevgi dolusun yine bana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tanem'le kim daha oyun oynuyoruz. Hazır mısın? Suya gömülmeye.
Evet.
Arkadaşlar ben çok mutluyum ya. Ben de hep böyle yönetici olayım.
<laughs>
Şöyle videonun sonunda hepsini bilirsek eğer bir tek tanem suya girecek.
Yo, öyle bir şey planlamadık.
Anlaştık. Şöyle.
Bir susun, videoya girdik, babamın şimdi aklına geldi. Hayır, böyle bir şey.
Zaten bilmeme veya bilmeme değil. Bir şekilde biri kafasını gömülecek. Bunda öyle bir şey yok.
Ama niye? Aynı şeyleri söylersek, eminsek.
Hadi hadi başlayalım,
Hayır hayır, öyle bir
Tamam
uzat.
şey yok.
başlayalım görelim o zaman.
Hadi.
Sen olayı anlamadın bence. İzle. İzle ve gör.
Tabi tabi.
Ya hadi susun.
Tabi tabi.
Ya hadi susun.
Şunu indir.
Bir susar mısın?
Evet. Kim daha?
Bir dakika. Kim daha iyi araba sürüyor?
Oo, Meriç'im.
Annem daha dikkatli baba.
Annem daha dikkatli.
<laughs> Ben daha sakin sürüyorum.
Tek tanem.
Onun için öyle yorumlamıştır. <laughs>
Kim daha dedikoducu?
Hiç şike yok hiç. Hayır. Hayır. Daha neler.
Sen bence daha yeni anladın. <laughs> Melih göm.
Annenin bütün ayağı.
Göm. Göm göm Melih.
Ya çok şike var, ben oynamıyorum. Ben gidiyorum ya.
Göm.
Ya!
Böyle oyun yok.
Melih'ciğim çok eğleniyoruz, hadi göm. <laughs> Kim daha değil?
Oha!
Tamam kızım, masa kalsın. Evet, devam edelim. <laughs> Kim daha? Kim daha?
Yardım.
Sen beni batır. Kim daha önemli değil.
Kim? <laughs>
Ya hadi. Kim daha nazlı? Koy kafanı.
Hayır hayır, tamam.
Yok artık ya. Yok artık ya.
Tamam. Hadi abartma.
Hadi koy kafanı anne.
Öldürüyor ya, iyice bastırıyor.
Bence sen yaptın bunu.
Nefessiz kal ya. Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Hayır ben yapmadım. Ya direkt bastırıyor ya, nefessiz kal.
Canım tatlı kızım benim ya.
Sevgi dolu her zaman.
Sevgili o, tamam bir dakika.
Dur bekle.
Ay sağ ol. Makyajım mı bozuldu? Nasıl görünüyorum arkadaşlar?
Anne şuradan ne yazıyor?
Bunu sayacak mıyız? Ben mesela 2, sen 1 oldun.
Sinirli.
Bunu sayacak mıyız?
Evet, sayalım.
Ben 2'yim, Emel 1.
Bir.
Kim daha sinirli?
<laughs> Gerçekten mi ya?
Göm.
Ben hiç sinirli birisi değilim ki.
Evet.
Hiç.
Hiç değilim.
Hiç değilsin.
Hiç değilsin. Göm, göm canım, göm, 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 göm.
Dur dur, nefes alayım bir dur.
Tamam dur kızım dur.
Dudak payı bırak.
<laughs> Sakin.
Oha!
Tanem abartma, gömülüyor zaten.
Kızım burnumu kırdın.
Burnunu kırdın adam.
Tanem burnum kanıyor.
Kim daha Sinirli? Babam.
Göm. Göm.
Değil ya. Biraz daha düşün.
Göm, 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 göm.
Hayır, sensin baba.
Biraz daha düşün.
Göm.
Baba sensin sinirli.
Göm canım, göm, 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 göm.
Annem bana kızdığında en azından o kadar kızmıyor yani.
Evet, devam ediyoruz.
Kim daha?
Aşağıda tut.
Baştan.
Kim daha?
Duygusu.
Duygusal. Duygusal.
Kim?
Anne sensin.
Ha.
Tamam tamam, çek çek.
Hayır, annen şike yaptı. Yüzünde hiç su yok. Sadece burnunu soktu.
Hadi.
Tamam.
Tamam.
Nefes almak istiyorum.
Aa, gerçekten kız gitti.
Ah!
<laughs>
<laughs> Kız gitti diyor ya.
Kim daha şımarık? Annem.
<laughs>
Ya! Sensin tanem şımarık olan.
Evet, bence de.
Sen gömülmelisin. <laughs> Ne oldu be? Numara yapma ya. Hadi hadi numara yapma, devam et. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam hadi.
Gömülmemişsin, göm. Kendin göm. Kendin göm. Kim daha şımarık? Evet, buyurun. Şımarık burada.
Bir dakika, ben bir daha batıracağım, suyu sevdim.
<laughs>
<laughs>
Kim çok para harcar? Annem.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yaptım baba.
Baba.
<laughs>
Hayır, nereden?
Hayır, teknolojik ürünlerin hepsini sen alıyorsun. Yok direksiyonmuş, drone'muş. Göm, göm.
Tamam tamam.
Sen istiyorsun.
Onlar pahalı şeyler.
Sen drone'u istiyordun baba. Evet arkadaşlar, okuyorum.
<laughs>
İndir biraz, indir, görsünler seni.
Şu halini bir görsünler.
Ya görmesinler ya.
Görsünler, görsünler.
Görsünler görsünler rezilini.
Sen kendin kaşındın.
Kim daha uykucu? Koy kafanı.
<laughs> Bence sen orada kal, sana bir hatta akvaryum yaptıralım biz. Guluk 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 orada uyu.
Orada uyu.
Guluk, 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 bir balina için.
Arkadaşlar saat 12. Bıraksak sabahtan akşama kadar uyur.
Evet.
Kim daha geveze? Annem.
<laughs>
Aa!
Evet. Yeterli.
Evet.
Kim daha becerikli?
Ya becerikli olduğum için niye suya gömülüyorum ya?
Anne sensin becerikli. Aa bir dakika, babam becerikli. Sen videoları editliyorsun.
Niye? Ama annem çok şey
<laughs>
Sen videoları editliyorsun.
yapıyor. Annem, hayır. Annem bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor, temizlik yapıyor, ütü yapıyor,
Videoları editliyorsun.
Göm göm göm.
çocuğa bakıyor, çalışıyor. Ya ben sadece uyuyorum, bir şey yapmıyorum ki.
Göm göm.
Çalış.
Hiç becerikli değilim.
Baba. Arkadaşlar annem videoyu editleyemez. Zaten ben de editleyemem. Video editleyen kim?
Ama sadece video editlemek büyük bir yetenek değil ki.
Babam.
Annen temizlik yapıyor, çocuğa bakıyor, bulaşık yıkıyor, size bakıyor.
Baba sen reklamcı. Baba sen reklamcısın.
Yeteneklisin hayatım. Çök dök.
Sen bir de reklamcısın, hadi koy kafana.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Oha!
<laughs>
Evet. Nerede kaldık?
Kim daha pasaklı?
Pasaklı.
Koy kafana.
<laughs>
<laughs>
Emin misin?
Evet.
Ya bu şikeydi ama ya.
Evet evet, göm. Hayır hayır, göm göm göm. Hadi oradan göm göm. Melih'ciğim kılların yüzüyor ya.
Bir bardak su alabilir miyim?
Hayır.
<laughs>
Kimin daha sesi güzel. Şöyle ikisinin de sesi kötü.
Kimin daha sesi? Kötü.
<laughs>
Bir dakika, bir şarkı söyler misin baba?
Sesi güzel.
Evet. Çok güzeldi bu.
Kimin sesi güzel mi o?
Aleyna Evet.
Kimin sesi daha güzel?
Leylim ley, leylim ley.
<laughs>
Gelsin.
Sen söyle hemen.
Aleyna türkü söyle.
Hangisini?
Aleyna.
Söyle.
Bu benim masalım.
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen olurum.
Aslında benim sesim daha iyi.
Sen söyle.
Şarkının adı ne?
Bu benim hikayemi söyledi.
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersen.
Tamam, annen daha güzel.
Evet, kimin sesi daha güzel?
Annemin. Evet tamam yeter.
Özel istek olursa Leylim Ley'i tekrar söyleyebilirim arkadaşlar.
<laughs> Lütfen, lütfen.
Yok hayır.
Leylim neydi ya?
Ya kötü bir şey söylemek için aklıma direkt o geldi.
Bir şey çıkartalım.
Çok tatlı. O değil, şu sorular. Onu alayım.
Hani şunu alalım yırtılmadan, bir şey olmadan.
Şurayı da yırtın.
Hayır. Oy.
Çok tatlı ya, çok. Maşallah.
Ne o? Alışveriş listesi.
Evet.
Yok canım, tatil için liste yapmışım. Geçen yazdan kalma.
Gelsin soru. Soru değil, gelsin.
Aşağıdan tutalım.
Kim daha çok yemek yiyor?
Kim daha...
Koy kafanı.
<laughs> Tabii ki de. Ay girmedi kafan lütfen.
Ah. Nasıl girmedi? Dur.
Arkadaşlar göbeğinden de belli oluyor zaten.
Gözlerim kupkuru. <laughs> Göbeğinden de belli olduğu üzere. Aşağıda tut defterini.
Kim daha korkak?
<laughs>
Aslında ben de korkarım. <laughs> Tamam yeter. Tamam yeter.
Ah!
Korkak. Ya anne yapma ya. Ya anne yapma. Ya.
Sarılacağım canım kızım.
Hayır sarılmayın ya.
Canım kızım şöyle üstüm.
Ya sarılma. Ay yapma.
Hadi devam. Kim daha çok geziyor?
Cevap çok basitti.
Bir şey söyleyeceğim. Herhalde ben bu yarışmayı kaybettim ya. Devam edelim. Kim daha çok çalışkan?
Ben.
Oo, <laughs> alkışlıyoruz. Ama çalışkan sen gömülmen gerekiyor.
Ödev yapıyorum, piyano çalıyorum, akıl oyunlarına giriyorum. Sonra
Devam et.
Sürekli geri kalan bütün vaktine video izliyorum.
Bir dakika.
satranca gidiyorum. Her şeyi yapıyorum.
Satranç.
Satranca gidiyordum.
Gidiyordun. Evet. Evet. Bu oyunun kazananı kim? Dinleyelim.
Ben sen daha çalışkansın.
Teşekkür ederim.
O zaman gömül.
Ama sevinmeli miyim bilemedim şu an.
Göm. <laughs> Göm. En son sorumuzdu zaten.
Tamam ya, birazcık daha. O zaman annemi de gömerim.
Aa!
Ya anne koyar mısın babama?
<laughs> Yeter yeter yeter.
Ay. <laughs> Babamın eli çok ağır. Babamın eli çok ağır.
Yere dökme lütfen.
Babam.
Sen kendin gömül.
Evet ben kendim.
Evet, yarışmanın galibini belirle.
Ne oluyor bu? Babam.
O kazandı.
Evet.
Tamam.
Ellerinizi alayım. Annem diyorum ki ama kazanan babam.
Haha.
O zaman ben de kendim gömüyorum.
Ama şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Kim daha da ben daha fazla gömüldüğüme göre o zaman
Çalışkan. Kim daha çalışkan dedi? Ben çalışkanım.
Kendi kendine olay yaratan güzel kızım.
niye böyle bir şey yaptı bilmiyoruz.
Biz de bilmiyoruz.
Bekleyelim.
<laughs> Evet, videoyu bitirebilirsin Tanemciğim.
<laughs> Ay.
Sırası.
Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yeter Tanem.
Yeter tanem.
Havlu. Bez.
Aa, bu best her şey.
Şarj bitti.